Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuzda bu sevimli ayıcıklı şapkayı yapacağız. Herkesin örebileceği bir şekilde artırmasını yaptık. Kolay mı kolay. Sadece trabzan yapmayı bilmeniz yeterli bu şapkayı örmeniz için. Evet, bu şapkanın büyüklüğünü video içerisinde anlatmaya çalışacağım. Büyük yapmak isteyenler için 4 milim tığım, makasım, iğnem, orta kalınlıkta ipim hazır. Hemen başlıyoruz. Sihirli halkamızı yaptık. 3 tane zincir. 1, 2, 3. İkili trabzan yapıyoruz. Sihirli halkanın içine toplamda 12 tane ikili trabzan. En kolay artırma yöntemiyle anlatmaya çalıştım. Herkesin örebilmesi için. Sayıyoruz. Baştaki zincirle 13 tane. Zincirimizi saymadan 12 tane trabzanımızı yaptık. Bağlantımızı yapıyoruz. Kaydırma yöntemiyle 3 zincir. Hemen dibine ikili trabzan. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Evet, bu sıramızda her tepeye ikişer tane yaparak trabzanlarımızı, sayımızı 24'e çıkartıyoruz. Evet, 24 tane trabzanımızı yaptık. Şimdi 3 tane zincir, hemen dibine 2 tane ikili trabzan. Aynı yere 2 tane ördük. Yan tarafına bir tane. Diğerine 2 tane. Bir ör, bir artır. Evet. Artırma yöntemimiz sadece bu şekilde. Bir tane tek, bir tane çift. Sayımız 36.
Evet, 3 tane zincir, aynı yere 2 tane trabzan yaptık. Yan tarafına bir tane, diğerine aynı yere 2 tane. Bir önceki sıramızın aynısını örüyoruz. Bir tane tek, bir tane çift. Evet, bir tane tek, bir tane çift örerek sayımızı 56'ya çıkartıyoruz burada. Bu sırada artık düz gideceğiz. Artırma yapmıyoruz. Büyük yapmak isteyenler bu sırayı da bir tane tek, bir tane çift örerek şapkasını büyütebilir. Sonra düz öreceksiniz. Evet, artırma, eksiltme hiçbir şey olmadan şapkanızın büyüklüğüne göre düz örüyoruz. Evet, büyükler için 17 sıra ortadan saydığımız zaman, küçükler için ben 12 sıra öreceğim. İkili trabzanlara devam ediyorum. Her tepeye bir tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. sıradayım. 12'ye tamamlayıp geldim. Gördüğünüz gibi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, toplamda 16-17 santim geldi. 18 santim de eni geldi. Yanlarıyla beraber 21-22 santim eni, boyu da normalde 20 santim yeterli küçükler için. Evet, ikili trabzanlarla evet devam ediyoruz.
10 taneyi ördük. 2, 4, 6, 8, 10. Zincirle beraber 11 oldu. 2 zincir, bir tane atlıyoruz. İkinciye ikili trabzanımızı yapıyoruz. Evet, başlarda birer tane trabzan tepesi boş bırakıyoruz. İki taraftan da aynı. Bir taneyi boş bıraktık. Sonuncuya ikili trabzanımızı yapıp iki zincir çektik. Evet, buralarda zincir sayınızı 3 yapmayın. Kenarları bol bol olmasın. Hem başta hem sonda birer tane boş bırakıp ikili trabzanlarımıza devam ediyoruz. Bir tane boş bırakıp sonuncuya tekrar ikili trabzan. 5 sıra öreceğiz bu şekilde. Evet, bu yeterli. Tam 5 sıra oldu. Bir zincir çekip ipimizi kesebiliriz. Şimdi böyle tam ikiye katlıyoruz. Buradan da 5 tane sayıyoruz. Beşinciye ipimizi bağlıyoruz. Evet, diğer tarafına da 5 tane yapınca tam ortalamış oluyoruz. Yine aynı ikili trabzanlarımıza devam ediyoruz. 10 tane. Evet, aynısı kadar yaptık. Şimdi tekli trabzan, sık iğne de diyebilirsiniz. İlmek alarak tekli trabzanlarımızı ipimizi kopartmadan devam ediyoruz. Önce yanlara, sonra şapkamızın etrafına, her yerine gelecek şekilde her tepeye batarak tekli trabzanlarımızı örüyoruz ki kenarları düzgün olsun şapkamızın. Evet, böyle bu şekil başladığımız yere gelene kadar ördük. Başladığım yer burasıydı.
Evet, devam ediyoruz. O ipi de oradan kaybettik. Şapkamızın diğer tarafındayız şu an. Tekli trabzanları bu şekil başladığımız yere kadar geldik. İpimizi kestik. İpi de şöyle güzelce gizleyip kesiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi büyüklüğü bu şekil oldu. Şimdi gelelim süslemelerimize. Süslemeleri de en kolay örme şekliyle anlatmaya çalışacağım herkesin örebilmesi için. Sihirli halkamızı yaptık. 3 zincir sihirli halkamızın içine 12 tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. Devam ediyoruz ikili trabzanlarımıza. Sihirli halkayla başladığınız örgülere bitince sihirli halkanın ipini sağlamlaştırmayı unutmayın. Kullandıkça bolalma yapılır. Böyle sıktırdıktan sonra arkadan sağlamlaştırın mutlaka. Evet, şimdi ikinci sıradayız. Her tepeye bir tane ikili trabzan. Artırma, eksiltme hiçbir şey yok. Ayıcığımızın kulaklarını yapıyoruz. Aynı sırayı tepelerine birer tane ikili trabzanlarla ördük. Görmüş olduğunuz gibi. Artırma, eksiltme hiçbir şey yok.
Biraz da ipini uzun keselim, dikmek için lazım olacak. Şimdi bundan 2 tane öreceğiz. Evet, 2 sırada bitmiş oldu. Şöyle ortadaki bir taneyi atlayıp buralara dikilecek. Gelelim siyah ipimize. Sihirli halkamızı yaptık. İkili trabzanlarla devam ediyoruz. 3 tane zincir. 12 tane ikili trabzan. Evet, gözleri de aynı şekilde, yüzü de aynı şekilde başlanıyor. Yine de kısaca göstermek istedim. 12 tane trabzanımızı yapalım. Evet, sihirli halkayı sıktırdık. Bağlantımızı yapıyoruz bir üst sıraya. Gözler de bu şekil aynı şekilde oluyor. 12 tane trabzan. 3 zincir. Bir tane ikili trabzan. Hemen dibine bir tane daha ikili trabzan. Yine aynı iki tane, iki tane bu şekil sayımızı 24'e çıkartıyoruz. Her tepeye 2 tane. Evet, ikili trabzanlarımıza devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi herkesin örebileceği bir model oldu. Sadece trabzan bilmeniz yeterli. Sayılar hiç karışık değil. En kolay yöntemiyle anlatmaya çalıştım modeli. İnşallah beğenmişsinizdir. Kolayca sizler de ben gibi örebilirsiniz. 12, 24, 2 sırayla tamamlandı. Şimdi aslında diğerini başladığımızın ortasının aynısı ama yine de kafanız karışmasın diye anlatmak istedim. Sihirli halkanın içine 12 tane ikili trabzan örüyoruz. Sadece bir sırada bitmiş oluyor.
Bu yaptığımızdan iki tane gözler için lazım olacak. Bağlantımızı yapıyoruz. Bir zincir, ipimizi kesiyoruz. Dikmek için birazcık uzun kestik. Şu arkadaki ipi de şöyle bir göstereyim. Bu tığ kalın gerçi. Geldi gerçi de gizlemek için. Neyse göstermiş olayım şöyle. Evet, bundan iki tane. Şimdi yaptıklarımız hazır gördüğünüz gibi. İğnemizi alıyoruz. Şöyle şapkayı düzeltip ortalıyoruz. İster altta bir sıra bırakın, ister bırakmayın. Dilerseniz iki sıra daha bırakıp biraz daha yukarı yapabilirsiniz modeli. Böyle bu şekil etraflarından birer sıra gidiyoruz önce. Eğer biraz daha yumoş yumoş dursun derseniz çok azıcık içine bir kenarından elyaf koyabilirsiniz. Daha böyle pof pof olacaktır. Biraz daha böyle yürüyen çocuklar için yapıldığı zaman elyaf yakışır. Evet, şimdi gözleri de bu şekil buralara dikeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arada 5 tane trabzan bıraktım. Tam ortanın tepesinden başlıyoruz. Bir sıra boş kalacak. Bu şekil hem trabzandan hem kulağın iki tepelerinden batarak dikeceğiz. Toplamda iki sırayı işgal etmiş olacak kulak. Ortadaki birinci sırayı boş bırakmayı unutmayın. Evet, hem düz tarafından hem ters tarafından iki taraflı diktim. Şimdi diğerine başlamayı göstereyim. Gördüğünüz gibi bir tane boş bıraktım. Bu şekil kulağın iki tarafından birden alıyoruz.
Hem trabzandan hem kulaktan böyle bu şekil diktim. Geçelim diğer tarafına. Buradan da şöyle tutturalım ki kulaklar yatık durmasın. İki taraftan diktiğiniz zaman daha böyle kulaklar dik dik durur. Evet, ipimizi de keselim şöyle. Ve görmüş olduğunuz gibi şapkamız bitti. Dilerseniz ağız burun çizgisi yapabilirsiniz. Dilerseniz örmeyebilirsiniz de. Ama şöyle bir renk katılsa da fena olmaz. Aynı bu işlemi çizgi şeklinde çarpı, artı gözlerde de yapabilirsiniz. Evet, şöyle ipimizi de sağlamlaştıralım. Evet, süslemesi de bitti görmüş olduğunuz gibi. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Teşekkürler izlediğiniz için.